Buyurun.
Paylaşılan, paylaşmış olduğunuz bir anket sonucu var. Bununla alakalı bir e, değerlendirme almak istiyoruz.
Doğrudur. Yani Ankara'daki bir şirketi yaptırdık.
Anketler, evet.
Ankara'da bir şirketi yaptırdık ve o şirket aynı zamanda hem Büyükşehir'le ilgili de anketler yaptı. Büyükşehir'le ilgili yaptığı anketleri de açıklayabilirim. Hiç önemli değil. Çünkü bizim saklı gizli işimiz olmaz. Tabii ki anketlere bağlı kalınmaz. Bazen anketlerde de çıkan sonuçlar insanları yanıltabilir. Biz hiçbir anketin arkasına sığınmıyoruz. Sadece yaptırdığım firmanın ismiyle e, anketi paylaştım. Şimdiden sonra çok anketler çıkacaktır. Takriben kırk beş gün var seçimlere. Bu dengeler artı eksi değişir. Çünkü ben hep onu derim. Bu on beş roundluk bir maçtır. Belki ilk roundda biz öne geçmiş olabiliriz ama daha oynanmamış on dört round var. Bu bir mücadele. Fethiyelilerin kantonuna çıkacağız. Saygıdeğer Fethiyeliler ne öngörürse o bizim başkanımız olacak. Ve hiçbir zaman şu üslubumuzu değiştirmeyeceğiz. Yani biz bağırmayacağız, çağırmayacağız, bel altı vurmayacağız. Elimiz açık olacak. Hoşgörüyle bu seçim ortamını yürüteceğiz. Çünkü buna ihtiyacımız var. Gerçekten yorduk insanlarımızı.
Başkanım, geçen dönem Muğla'da e, seçimde çok ciddi bir oy aldınız.
Buyurun. Doğrudur.
Tekrar neden Muğla'yı düşünmediniz?
Şimdi şöyle, e, yaptırdığım kamuoyu araştırmaları da benim için baz oldu. Bir de çok net ifade edeceğim. E, sadece Muğla'da değil, İzmir, Aydın, e, Muğla üçgeninde e, bu bölgede siyaset sosyolojisi AK Parti karşıtlığıyla yürüyor. Siyaset başarısıyla değil, belediye başkanlarının başarısıyla değil, tamamıyla AK Parti karşıtlığı. Yani bu bölgelerde bir kırılma yaşanması gerekiyor. Böyle olmaz. Ben geçen izlerken gerçekten hayrete düştüm. Üç tane çok ekonomik anlamda ve kültürel anlamda iyi oldukları belli üç tane hanımefendi sohbet ediyor. Diyorlar ki biz filanca partiliyiz. Partimiz odun koysa ona oy veririz. Ya buradan arkadaşlar benim başımdan aşağı kaynar su döküldü ya. Yani o yüzden Büyükşehir'le ilgili istemem bir yarım bıraktım işi tamamlamak. Ama yani baktım bu, bu kırılmayı yaşamak çok zor. Ha şu olurdu bakın. Şimdi şöyle bir oyun oynandı. Oyun kuruldu Muğla'da. Şuydu olay. Ben çok net adamım. İstanbul ve Ankara'da C H P adaylarının desteklemesi karşılığı Muğla İYİ Parti'ye verecekti. O zaman olurduk. Ortaklıkla. Ya da e, resmi olarak kimse benimle görüşmedi ama bizim adımıza e, Cumhur İttifakı'nın ortak adayı olmamızla ilgili bir çaba sarf edildi. Cumhur İttifakı partileri tarafından. O da sonuçlandırılamadı. Yani e, buradaki birlikteliğin Muğla'da gerçekleşmesi halinde niye olmayacaktık ya? Allah şükür bizim hani e, yapacağımızdan en ufak bir şüphemiz yok. Biz yirmi yıl burada yaptık, yine yapmaya devam edecektik. E, Muğla'da yarım bıraktığımız bir iş vardı ama sebebi o. Var mı soru?
Başkanım, seçimi kazanırsanız ilk icraatınız ne olacak peki?
Buyurun. İlk icraat tabii belediyeyi bir toparlayacağız. Kurum olmadan iş olmaz. Belediye biraz sıkıntılı. Belediye toparlayacağım. Yani benim kurumum belediye. O belediyeyi toparlayacağım ki bismillah diyelim, yürüyelim. Ee, Halkın belediyesi yapacağım. Partinin belediyesi değil. Ben yirmi yıl öyle çalıştım. Belediye o yöredeki bütün insanların altına çok rahat girdiği, kapısını çok rahat çalıp geldiği bir yerdir. Halkın belediyesidir. Partinin belediyesi olmaz. Maalesef bizden sonra belediye bir partinin arka bahçesi haline getirildi. Olmaz öyle şey. Benim hani bunu anlatmama gerek yok, biliyorsunuz işte. Ya şu an benle beraber olan arkadaşlarımın her e, siyasi partiden farklı kardeşlerim var. Hem eleştiriyoruz, diyoruz ki ya biat kültürü geldi. Artık hep sadakat yapıyor iktidar partisi. Siz de sadakat yapıyorsunuz. Sadece C H P'lileri alırız belediye. Bu nasıl bir ifadedir ya? Bu nasıl bir ifadedir ya? İhtiyaç olan ve liyakat sahibi olan arkadaşlar alınır. Hangi kadroda boşluk varsa. Ne demek partili?